Arkadaşlar, herkese selamlar. Biliyorsunuz bu hafta çarşamba günü Fed'in faiz kararı var ve 25 baz puan faiz indirimi bekleniyor. Yıl sonuna kadar da toplamda 3 faiz indirimi beklentisi şu anda güçlü bir şekilde devam ediyor. Bu nedenle bana da çok talep geldi. Faiz indiriminden faydalanacak şirketlerin bir videosunu çekebilir misin diye. Ben de şimdi onlarla ilgili size bir video hazırladım. Burada REIT'ler, mortgage ve konut kredisi, ev inşaatı yapanlar, perakende ve dayanıklı mal olmak üzere 4 ana başlıkta yaklaşık 8-10 tane şirket inceleyeceğim. Yalnız tabii bazıları hareketine çoktan başladı. Bazıları zirve pozisyonlarında. Lütfen kendi araştırmalarınızı alarak yaparak işlemlere girin. Bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Sonuna kadar izlemenizde fayda var. Güzel dikkatimi çeken şirketler de oldu. Gelin başlayalım artık. Evet. İlk şirketimiz REIT'lerden Annaly Capital Management. Burada görüyorsunuz, şu bölgede epey bir konsolide olmuş şirket. Bunun üstündeki artık kırılımlar da burada bir kırmış ama tekrar stop olmuş, aşağı gelmiş, şu mumda stop olmuş. Tekrar dönmüş dolaşmış, şu anda üstünde kapanış yapmış. Önce fake attığı bölgenin de üstünde kapanışlar almaya başlamış. Yani 21.95 dolar üzerinde artık bizim hedefimiz 24.43 dolar civarı olacaktır. Zaten şuradaki şu base'in konsolidasyon bölgesinin yüksekliği yaklaşık şu bölgeyi de gördüğünüz gibi eşit durumda. Buradaki önemli destekleri eğer aşağıya kırarsa 21 dolar, aşağıda da 50 günlük ortalaması 20.69 dolar ilk destekleri diyebiliriz. AGNC'ye geçelim. AGNC Investment Corporation. Evet, AGNC şurada görmüş olduğunuz düşeni kırmış. Burada bir yükselen trend yapmış gördüğünüz gibi. Burada birçok temaslar var aşağıda ve yukarıda olmak üzere. Bu yükselen kanalla birlikte artık şu düşen trendin üstüne atmış. Ancak tam oraya da cuma günü teyide gelmiş görünüyor. Ya burası çok çok önemli şu anda. Tekrar kanal içerisine atarsa kanal desteğine doğru, hatta 50 günlük ortalaması 9.65'te imiş cuma günü. Bu bölgeye doğru bir geri çekilme yapabilir. Buradan artık bir tepki alacaksa, burada bir dönüş mumu görülecekse de buradan bir long pozisyon, bu bölge yaklaşık 10 dolar stoplu olacak şekilde bir pozisyon alınabilir. Eğer pozisyon alınacaksa ilk direnci burada 10.44'te, sonra şurada görmüş olduğunuz 10.62 civarı, en sonunda da buradaki zirvesi olan 10.85 sıralı dirençleri olacaktır. Dediğim gibi aşağıya gelirse kanala girme ihtimali ve kanal desteğine kadar geri çekilme ihtimali var. O nedenle mutlaka ve mutlaka işlemler stoplu olmalı.
Evet, mortgage ve konut kredisi kısmına geçelim. RKT ile başlayalım. Biliyorsunuz ben de bir dönem alıp satmıştım. Hatta iki tur alıp satmıştım. Hedefim de 21.38'di. O bölgeyi görmüş. Ama ben burada bir iki kere alıp sattım. Neredeyse yani 21.38'e kadar bekleyecek kadar para kazandırmıştır bana diye düşünüyorum. İnce bir hesap yapmadım tabii ki. Ancak bu bölgenin üstünde kapanışlar artık RKT için şart. Yani 21.40 üstünde kapanışlar yaparsa artık bir sonraki zirveye doğru gidecektir. Burası önemli. Buradan geri dönüş yaparsa ikili tepe olmuş olur. Hatta burayı da tepe olarak sayabiliriz. O nedenle 19.63'e kadar ilk aşamada geri çekilme başlayabilir. Sonra buradaki tepkilere bakmak lazım. Buradan geri dönerse tekrar 21.38 direnci olacaktır. Eğer daha da aşağı kırılım gelirse 18.70 bir sonraki desteği. Yani RKT için şu anda çok çok önemli nokta, en önemli nokta hatta 21.38, 21.40 üstü ya da altındaki kapanışlar diyebiliriz. UWMC, UVM Holdings Corporation. Bu da toptan konut kredisi veren bir şirket. Temelini araştırabilirsiniz. Şu bölge bakın 1, 2, 3, yani burada hatta birçok temas var. Ama 3 ana temaslı olan bölgenin artık üstünde kırılım gelmiş. 6.72 üstünde şu anda bu ise güzel görünüyor. 6.72 dolar üstünde kalırsa kaldıkça 7.52 dolara kadar bir ivme yapabilir, yükseliş sağlayabilir. Eğer buranın altında kapanışlar yaparsa aşağıda ilk gelmek isteyeceği nokta şurada bıraktığı gap olabilir. Yani 6.06 dolarlar civarı. Daha da altına gelmek isterse bu gap'i de kapatmak isterse 5.90 civarına bir geri çekilme olabilir. Pagaya'ya bakalım. Benim elimde de olan bir hisse. Temelini epey anlattık. Özellikle Ahmet Sunelcan biliyorsunuz bununla ilgili bir video da çekti. Eğer temelini dinlemek ve izlemek istiyorsanız o videoyu da tavsiye ederim. Pagaya için şu bölge çok önemliydi. Bakın 1, 2, 3, 4 mumda geçemedi. Burayı test etti. Yaklaşık 39 dolar, 39.10 dolar civarı. Ancak Cuma günü 39.66 dolarla zirve kapanışını yaptı. Artık buranın üstünde bir sonraki hedefler konuşulabilir. Eğer tekrar 39 doların altında bir kapanış yaparsa 33-34 dolarlara kadar bir geri çekilme beklenebilir. Daha aşağıda bir geri çekilme yapmak isterse de 50 günlük ortalaması 31.32 dolarda. Upstart'a bakalım. Upstart'ta da biliyorsunuz pozisyonum vardı. Stop olmuştum. Çünkü ciddi anlamda hisse sulandırmasına sebep olabilecek bir haber düşmüştü. Tam şu mumdu yanlış hatırlamıyorsam. 6 Ağustos'ta. Ben de stop olmuştum.
Şimdi şu yükselen çizgiyi görüyorsunuz. Bu yükselen desteğinin hala altında. Ama burası çok çok önemli bir destek. Hem 200 günlük ortalama hem 100 günlük ortalama burada. Bunun önemi şu. Buraya tutunursa buradan tekrar sert bir tepki yukarı verecektir. Ancak buraya tutunamazsa buradan aşağıya doğru sert bir düşüş gerçekleşme ihtimali var. Yani bu bölgenin gücü hareketin de aslında gücünü gösterecek diyebiliriz. O nedenle bu bölgenin altı ya da üstü kapanışlara dikkat etmek gerekiyor. Öncelikle buradan tepki alacaksa da tekrar bu kanala artık tutunabilirse daha sağlıklı hareketler görebiliriz. Upstart için en önemli nokta, eğer yukarı ivme devam edecekse şurada görmüş olduğunuz 50 günlük ortalama, bunun üstündeki kapanışlar Upstart'ı rahatlatacaktır. Evet, ev inşaatı yapanlar içerisinde Lennar'ı tercih ettim. Len'e bakalım. Çünkü burada bir gördüğünüz gibi artık bugün Golden Cross oluşacak. Şu bölgede yine konsolide oluyor. Ancak burasının önemi, bakın buradan bir düşen geliyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 temas var. Burada yine temas var. Üstüne geçememiş. Bir de şu yatay direnci aynı noktaya denk geliyor. Yani Lennar'da güzel bir hareketin başlaması için şu bölgenin üstünde, yani 144-145 dolar üstünde kapanışlar gerekli. Eğer bu bölgenin üstüne atamazsa tekrar aşağıdaki 129 dolar civarına bir geri çekilme yaşanabilir. Ancak Golden Cross'ta başlıyor ise de bu önemli bir veri biliyorsunuz bizim için. 145 dolar üstündeki kapanışlarda artık orta vadede 162-163 dolara kadar bir yükseliş beklenebilir Lennar'da. Evet, perakende satışta önce Home Depot'a bakalım. HD. Biliyorsunuz düşük krediye ulaşma, düşük maliyetli krediye ulaşma bu tarz işleri de hızlandıracaktır. O nedenle böyle perakende dayanıklı malla ilgili de 2-3 tane hisse senedi inceleyelim istedim. Sizlerin belki beğeneceği olur. Ben bunu alayım ya da satayım diyeceğiniz olur. O nedenle bunlara da bakacağız. Şimdi Home Depot'ta şu bölgedeki çanak artık tamamlanmış. O nedenle bunun üstündeki kapanışlar önceki zirveye getirecektir. 426 doların üstündeki kapanışları takip etmek lazım. Eğer burada bir kapanış gelmezse ilk olarak şuradaki Fibonacci noktası olan 415 dolara bir geri çekilme. Eğer orası da tutmazsa aşağıda şu görmüş olduğunuz 390 dolara kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Aynı yerde zaten 50 günlük ortalama da var. Hissede şu bölge 390-377 dolar arası çok güçlü destek. Çünkü burası hem yatay desteği hem de gördüğünüz gibi burada bütün ortalamalar aynı bölgede sıkışmış durumda. Eğer 426 üstüne atıp 439 dolar olan zirvesinin de üstünde kapanışlar yaparsa yeni hedefi artık 509 dolar olacaktır Home Depot'un. Evet. Lowe's'a geçelim.
Bu da biliyorsunuz yanlış açtım sanırım. Evet, şu. Ev dekorasyonu ile ilgili bir şirket diye hatırlıyorum Lowes'u. Burada şu bölge 268'in üstünde kapanış gelmiş. Şurada biraz konsolide olmaya çalışıyor. Üst direnci yakın 276 dolar ama önemli. Bakın burada ciddi anlamda temaslar var ve geri dönmüş hep bu bölgeden. Artık 276 dolar üstündeki kapanışlarda da hisse zirvesi olan 287 dolara, buradaki zirvesi olan gelecektir diye düşünüyorum. Eğer 268 doların altında kapanışlar gelirse 256 dolara kadar bir geri çekilme beklenebilir. Geçtiğimiz hafta bu şirkette de gördüğünüz gibi Golden Cross oluşmuş durumda. Carvana'ya geçelim. Bu da biliyorsunuz araç satıyor. Araç satışlarına da etkisi olacak tabii ki faiz indirimlerinin. O nedenle bunu da listeye eklemek istedim. Şimdi buna bakalım. Bu da epey zirvelerde tabii, ciddi yükselişler de gelmiş. 50 günlük ortalamasının üstünde hala. Şu bölge önemli. 355-356 dolar bölgesi önemli. Zaten 353.46 dolarda 50 günlük ortalama var. Bunun üstünde kaldığı sürece korkmamak gerekiyor. 377 dolar ve 413 dolar olan hedeflerine, dirençlerine gidecektir. Eğer bu bölgenin altında kapanışlar gelirse şurası çok önemli. 325 dolarda hem 100 günlük ortalaması var hem de görüyorsunuz bakın burası çok çok önemli bir desteği. Buraya kadar bir çekilme beklenebilir. Bu bölgenin altındaki kapanışlarda ise 287 dolar civarına bir geri çekilme evet olabilir. Evet arkadaşlar, benim seçtiğim hisseler bunlardı. Eğer videonun sonuna yorumlarınızı da yaparsanız, incelenmesini istediğiniz başka hisse senetleri varsa, eğer yoğun bir istek gelirse aynı hisse senediyle ilgili, onunla ilgili Twitter'da bir inceleme yapabilirim. Grafiğini inceleyip atabilirim. Eğer sorularınız varsa, yorumlarınız varsa bekliyorum. Lütfen videomu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.